Merhabalar. Ee, bugün benim benim
Aa, sizlerle miyiz? Gene mi? Ay çok mutluyum ya. İçim kıpır kıpır gene.
benim
Havadan mı oluyor bilmiyorum.
benim en sevdiğim üründen bahsedeceğim Gülten.
Ya bırak şimdi sevdiğin ürünü. Hava güzel, dünya güzel, kafam güzel. Sen güzel değilsin. Değil değil mi? Ben daha güzelim.
Evet. Ee, şimdi
Ama bilmiyorum. Şimdi aslında ürüne geçmeden önce ben biraz sohbet havasında geçsin istiyorum ama beni bir zahmet şöyle rahat bırakırsa geçmek istiyorum. Ben de bugün bu arada çok dağınığım ama ya.
e, sen beni rahat bıraksan da ben bir ürünü tanıtabilsem Gülten.
Şu dakika itibariyle çok dağılmış durumdayım.
Bakayım. Gayet güzel görünüyorsun aslında.
Ay yok yok dağılmışım.
Evet, e, Gülten'den e, bir süreliğine e, <laughs> rahat kalıp ben ürünümü sunmaya <laughs> devam edeceğim. E, ürünümüz La Prairie yaşlanma karşıtı bir krem. elli milimliği <laughs> beş yüz sekiz lira. E, cildin nem ihtiyacını fazlasıyla karşılayan, yaşlanmayla savaş yapan, e, savaş eden bir ürünümüz. E, çizgilerin, kırışıklıkların, mimik çizgilerinin, e, daha aza inmesini, e, sağlar, azaltır. E, belirli bir yaştan sonra kolajen üretimi, e, ciltte azaldığı için kolajen üretimine destek yapar. E, ce-, cilde elastikiyet ve dirilik, e, sağlar.
Hmm.
E, cilde genç bir görünüm verir. Biraz da siteden bakacak olursak, e, ürünümüzde siteye bakalım.
Hmm.
Ben söyleyeceklerimi çok rahatlıkla en azından söyledim bir süre için. E, Gülten'e açabiliriz. Arkadaşım konuşabilir.
Oh.
Gelsin ve konuşsun.
Yok böyle insanın böyle partneri olursa bilmiyorum ki dünya tersine döner.
Gülten'cim bak,
Yok böyle bir şey. Bu nerede görmüş böyle bir zorbalık? Benim konuşma özgürlüğüm var.
konuşma özgürlüğüm var ama şu anda ürün tanıtımında olduğumuz için detaylı bilgiler veriyor olmamız lazım.
Ama olmaz ki.
Ürünümüz, e, beş yüz sekiz lira demiştik. E, yüzde on bağlılık indirimiyle de bu fiyat daha da düşebilir.
Aa, bu arada on bir Mayıs yüzde on indirim var. Kesinlikle kaçırmayın. Beni konuşturmamaya çalışıyor ama ben konuşuyorum.
Evet.
Sen konuşma.
E, peki ben konuşmuyorum.
Bende sıra.
Hı hı.
on bir Mayıs. Strawberry'de kalın. Çilekte yani. Ama isterseniz şöyle bir önce ben biraz e, burada hırpalayayım Ayşegül'ü. Siz beni bir iki saniye lütfen ama bekler misiniz? Ay pardon. Evet bir iki saniye geçti değil mi? Ben biraz hırpaladım da.
Evet, beni hırpaladı.
Siz görmeyin.
<laughs>
Ya şımarıklığıma kızıyor. Konuşturmuyor.
E ben konuşmazsam duramam ki.
Duramayacağını biliyorum sen konuşmazsan zaten. O nedenle ben rahat rahat ürünü tanıtabilmek için böyle bir şey yaptım. Ee, güzel de oldu. Ee, teşekkür ediyorum Gülten'cim ben sana.
Bana yani.
Evet.
Ben sana bir teşekkür edeceğim. Ama nerede? Nereden sonra? Sizden sonra çok güzel ama çok güzel teşekkürlerimi sunacağım. Yarına görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın. Öpüyoruz sizi. Ve lütfen ama lütfen Strawberry Net'le kalın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Ayrılamıyorum ki. <laughs> Bye.